Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Barış Arduç, karıma benzemesi benim için müthiş bir şey. Barış Arduç, bebek kime benziyor sorusu üzerine, Güpse Özay'a aşkını ilan ederek, ''Çok değişiyor, bir görüp aynı babası diyor, aynı gün başka biri geliyor, aynı annesi diyor.'' Karıma aşığım. Karıma benzemesi benim için müthiş bir şey. Sağlığı yerinde olsun, bakları güzel olsun, başka bir şey istemem demişti. till I hear him say